Selam arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün size Glitter serisinden LOL Surprise Bebek açacağım. Elimde görmüş olduğunuz top. Ben aslında LOL bebeklerden çok anlamıyorum ama çok söylüyorsunuz abla ne olur LOL bebek de aç diye. O yüzden LOL bebek de aldım sizin için. Kızım seviyor bu arada ama bizde çok fazla LOL bebek yok. En fazla orijinal olarak iki tanedir. iki üç tanedir. Zaten onları da sizinle birlikte açtık. Bir de e, çakma lollerden var. Böyle on beş yirmi liraya almıştık biz onları çok önce. Daha artık almıyoruz zaten. Böyle bunu açacağım bugün size. Bu BİM'e gelen e, yirmi üç Aralık'ta gelmişti. O zaman almıştım ben bunu. Anca açıyorum tabii ki de. Anca göreceksiniz siz zaten. E, şey doksan dokuz doksandı fiyatı. yüz lira deyin siz ona. Böyle şimdi açalım bakalım. Dış görünüşü bu şekilde. Lisans damgaları. Böyle. Bakalım. Hemen açalım. Böyle. İlk katmanda bir tane güneş ve e, yukarı sembolü var. Bu bu arada sticker galiba. Şey yapışkan. Önceden çıkanlar kağıtta ama sticker'a benziyor bu. Bunu kenara alalım. Ops, yuvarlandı. Hehe, hışırdattım size. Gürültü yaptım. Bunun diğeri neredeymiş? Buradaymış. Bu bu şekilde birazcık büyük bir top. Gerçi şeydeki açtığım top da büyüktü. Hmm, Kar Tatili serisindeki açtığım top da büyüktü bayağı bir. Disco serisi. Oo, çok güzel oldu. Ops, hemen açıldı. İçinde başka bir şey yok. Bunu da kenara alalım. Bu kısmı siyah. Simli. Görünüyor mu simler acaba? Ben görünüyorum bu arada. Tabii siz beni göremiyorsunuz. Kamera var ekranımda. Burası turuncu.
Bunları da kenara alalım. sekiz sürprizliymiş. Hemen açalım. Paketimizden bunlar çıkıyor. Bu sanırım bebek. Biberonu. He he, ayakkabıları. Belki elbise olabilir, bilmiyorum. Taç ya da gözlük. Paketlerini çok beğendim bu arada. Paketleri çok güzel. Daha önce açtığımız LOL'lerin paketleri bu kadar güzel değildi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu lisansı. İçinden çıkan lisansı. Garanti kağıdı da diyebilirsiniz. Bebek adımları diyor. Baby Steps. Bunu kenara alalım. Bu da kenarda dursun. Bakalım. Bizde bir tane nadir bebek var. Lol bebek Bonito. Hangisi güzelmiş? Bu serideki hepsi güzel. Ben hepsini beğendim bu serideki. İnternetten bakmıştım zaten daha önce. Swim kulüptekiler mayoluymuş. Gerçi hepsi mayolu da. Şu şeydeki e, etiketindeki şu bebek. Başka da bir şey yok sanırım. Ben bebeklerin hepsini beğenmiştim. Zaten biraz da o etken oldu. <laughs> Sanırım e, renk tonları birazcık daha esmer. Bir tane beyaz var galiba. Bir tane daha varmış. Bunu da alalım kenara. Şimdi gelelim. Şunu çok merak ettim. Şundan başlayacağım. Ne olduğunu merak ettim. Aa, bu bir şey ama ne? Sökelim, çıkartalım. Aa, çok güzel. Işık çıktı.
Çok beğendim. Hepsinde mi var bu ışık acaba? Fena çıktı. LOL Surprise logosu var üzerinde. Böyle pilli. Pili var şurasında. Klipsini, kağıt klipsini çıkarttım. Böyle pembe mor gibi böyle eflatunumsu bir ışık yanıyor. Çok güzel. Bakın böyle yırtınca açılıyor mu dedim ama. Evet, açılıyor da. Bantlar var sanki. Keselim. Bir tane gözlük çıktı. Hangi bebekmiş? Gözlük. Bu mu acaba? Gerçi hepsinde gözlük varmış. Şu sanırım. Swim Kulüp'ten şu olduğunu düşünüyorum. Hemen bebeği açalım. Bakalım. Evet, çok güzel. Ama bebeği ters topa koymuşum. Bunun özelliği ne acaba? Çok güzel. Böyle apaçi mi deniyor buna? Ne deniyor? Apaçi saçı var. Kafası güzel oynuyor. Hemen diğerlerini de açalım. Bu biberon olduğunu düşünüyorum ama. Evet, biberonu. Sarı. Şu kısımları simli. Bu neydi? Bakalım. <laughs> Terlikleri. Göz, önünde pompon var. Bu şekilde pomponları var önünde. Şimdi giydireceğim zaten. Bu da mayosu. Sarı gene. Başka da bir şeyimiz yok. Bu lisanslıydı. Şu bebek çıktı.
Nasıl okunuyor bilmiyorum. Nasıl okunduğunu yazarsınız altına. Yakut sanırım. Yakut B B yazıyor. Swim Kulüp üyesiymiş. Bu bebek çıktı bize. Bakalım. Maalesef durmuyor. İçinden görünecek demek ki. Hemen giydirelim bebeğimizi. Siz izleyin bu arada. Aa, giyemiyor. Kolunu getir. Neden giyemiyorsun? Çok tatlı oldun. Ayakkabılarını da giy bakalım. Ayakkabı diyorum da terlik bu arada bunlar. Kızım daha görmedi. O görse bayılacak. Bunun özelliğini bilmiyorum. Şimdi bakarız özelliğine. Işığı görüyor musunuz? Çıkaralım bakalım, gözlüğünü bir takalım gözüne. Kulak arkalarında bu arada bunların e, bebeklerin ya takma yeri oluyor. Nasıl duracağını endişe etmeyin yani, çıkmıyor, düşmüyor kolaylıkla. Böyle. Elim şu kadar bir bebek. Şöyle. Biberonuyla su içirebiliyorsunuz. Acaba sıcak soğuk e, kısmı yazıyor mu? Onu bilmiyorum. Özelliğinin ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım hemen. Böyle.
Bunda yazıyor mu? Yazıyor, evet. Evet, bakalım. Suya atın diyor sadece. Biberonuyla su çektiriyormuşuz. Ağzından su fışkırtıyormuş. Su getirdim. Çık çektirelim bakalım. Bunu da kenara alalım. Bebeğimizi de alalım. Biberonumuz su çekti. Gözlüğümüzü çıkaralım. Acaba epey bir dolduracağız sanırım. Böyle ağzından sular çıkıyor. Gözünden yaş aktığını düşünmüyorum. Bir de suya sokalım bakalım. Renk değişme var mı? Hayır, renk değişmesi yok. Sadece ağzından ağzından bu şekilde su çıkartıyor sadece. Böyle daha kolay oldu biberonda yapmaktan. Kafası yumuşak zaten. Böyle gördüğünüz gibi. Başka renk değişme özelliği yok. Biberonu sarı. Böyle neon sarı. Saçları neon pembe. Bu kadardı. Tutabiliyor musun bakalım biberonu? Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.